Arkadaşlar, son dakika haberleriyle sizlerleyiz. Yunan medyasını Bozdoğan korkuttu. Yunan medyası Mega Live News kanalında Yunan sunucular, Türkler bu videoyu Erdoğan'ın söz verdiği gibi yayınladılar. Türkler silah testlerine devam ediyor. Bir modern silah endüstrisi inşa ettiler deyip şaşkınlıklarını gizleyemediler. Türk savunma sanayi Yunanistan basınında şaşkınlık yarattı. Her gün yeni bir silah testi gören sunucu bunu incelemeli ve aklımızda tutmalıyız. Ürettikleri şeyler şaka değil ifadesini kullanarak şaşkınlıklarını izleyicilerle paylaştı. Görünüşe göre Türkler rahatsız olmuş ve bu yüzden provokatif faaliyetlerine devam ediyorlar. Şafak'ta Kandeloz adacığı üzerinde bir Türk İHA'sıyla bir üst uçuş daha yapıldı ve propaganda konusunda da ilerlediler. Burada Bozdoğan füze testinin görüntülerini görüyoruz. Bu son haber biraz önce oldu. Burada fırlatılan Bozdoğan füzesini taşıyan F-16'yı görüyoruz. Diğer jetleri düşürmeyi amaçlayan küçük menzilli bir füzedir. Birçok kişi bunun yaygın olarak kullanılan Amerikan Sidewinder füzesinin kopyası olduğunu söylüyor. Bazı şeyleri söylemeliyiz. 2 hafta önce Tayfun füzesinin testinden sonra bugün Türkler bu videoyu Erdoğan'ın söz verdiği gibi yayınladılar. Böylece yeni bir füzeyi test ettiler. Havadan havaya bir füze uçaklardan fırlatılıyor ve diğer uçan araçları hedef alıyor. Türklerin söylediğine göre hızı 4 Mach, yani ses hızının 4 katı. Her şeyden önemlisi Türk yapımıdır. Burada da etkileyici göstermişler, ağır çekimde göstermişler bu yeni Türk füzesini. Henüz menzilini tam olarak bilmiyoruz ancak sanırım Sidewinder'ınkinden biraz daha küçük olmalı. Zaten yakın mesafeden uçakları hedef alıyor. Türkler silah testlerine devam ediyor. Teşekkürler Marinos. Bir şey söyleyeyim, Türk silah sanayi çok fazla ilerledi. Başka bir deyişle evet, belki füzelerden bazı yanlışlıklar olabilir ya da her neyse ama Türkler adımlarını attılar. Bunu incelemeli ve aklımızda tutmalıyız. Ürettikleri şey şaka değil. Sorunlara rağmen dronlarının bazı sorunları olduğunu gördük ama öte yandan artık bir endüstri, bir modern silah endüstrisi inşa ettiler.